Canım çok sıkıldı. Bari bana da yerledim. Neyse ama ben...
Alo Mila, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun? Senin adın ne ki?
Benim adım Avatar.
Ama ben senin adını bilmiyorum ki.
Ya Avatar dedim ya, sen niye beni aradın bakalım?
Sen oyun oynayan mı?
Olur, ben size geleyim, oyun oynayalım.
Sen ne? Evde var mı evde?
Ejderham da var. Annen baban evde mi?
Yo, evde değil.
Oo, kimse yoksa bir sürü oyun oynarız, evi dağıtırız Mila. Geliyorum ben hemen.
Gel hadi.
Hadi kapat, geliyorum Mila.
Kapattım hadi.
Mila, Mila sen kiminle konuşuyorsun ya? Telefonla konuşurken de...
Hava teyze, hava teyze.
Ne? Avatarla mı konuşuyorsun? Neden?
Evet.
Aa ya bizim eve gelirse ne yapacağız? Hemen annene söylemeliyim. Hemen gidiyorum annene söylemeye. Gülün gülün gülün.
Aa, nereye gitti bu çocuklar? Nereye gitti bu çocuklar?
Gülün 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 gülün.
Aa, ne oluyor?
Ya Mila Avatar aramış, bizim evimize geliyor.
Aa, kapı çalıyor galiba.
Ses geliyor.
Hakan dur, sessizce gidelim bakalım şu şey aşağıya bir bakalım. Bir dakika, peşimden gelin. Şuna bir bakalım mı? Şuna bir basın bakalım nasıl açılıyordu bu? Aa, mavi ekran çıktı. Mila, Hakan!
Mavi renk oldu.
Mila ne yapıyorsun? Kapıya tırmanıyorsun anneciğim.
Ay kafam yoruldu ya.
Anneciğim dur, kapını kolunu kırdın Mila ya.
Ya o zaman gidelim. Gidelim.
Mila sen gene avatarımı aradın Mila ya.
Evet.
Ya anneciğim sen neden yaramazlık yapıyorsun böyle? Bak baban gitti kaçtı bile, çabuk gel gel yapıyor, yürü.
Ne olmuş sana?
Ya ne olmuş Mila ya, sen neden yaramazlık yapıyorsun? Gel buraya. Allah Allah, gene aramış avatarı ya. Avatar geldi.
Avatarın gölgesi var.
Ne? Avatarın gölgesi mi burada? Mila çabuk buraya gel anneciğim.
Gel.
<gasps> Gitti. Nereye gitti peki şimdi?
Ya kapıdan mı girecek?
Ay Mila nereye gitti?
Nereden girecek?
Mila bak nasıl hareketler yapıyor ya. Anneciğim sen neden böyle garip hareketler yapıyorsun?
Ne yapıyor bu ya? Ben çok korkmaya başladım ya.
Ne yapıyor bu? Nereye gidiyor acaba ya?
Bilmiyorum, peşinden gidelim bari, gel.
Avatarın peşinden mi gidiyor acaba Hakan?
Evet baksana nerede? Kapıyı açacak galiba.
Bakayım. Sakın kapıyı açayım deme bak Mila. Mila bana bak anneciğim. Sakın kapıyı açayım deme. Bak Mila da telefonu almış. Kırılmış telefonda baksana Hakan ya. Telefonu bile kırmışlar.
Ah. Bakayım. Ya daha boynu tak.
Avatar arıyor. Avatar arıyor Hakan.
Ah alo efendim, ne var?
Hakan Avatar arıyor. Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Alo.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Neden bizi aradınız?
Ben neden mi? Mila beni aramıştı. Ben geldim, kapıdayım.
Ah. Aa gelme git, biz bu akşam evde yokuz, git sen ya.
Aa, sen Mila'nın babası mısın yoksa?
Evet.
Mila Avatar aradı anneciğim, ne yapacağız şimdi? Bak baban da konuşuyor Avatar Mila.
Ah, Mila bunu nereden buldun?
Mila, Mila nereye gittin anneciğim? Hakan sen konuştun mu Avatar'la, ne diyor?
Konuştum ya, ben konuştum ya, geliyormuş, gitmiyor ya, gitmiyor, geliyor.
Ne demek geliyor? Mila sen neden konuşuyorsun Avatar'la?
Bir de köpek balığını getirmiş bize ya, baksana ya.
Aa, köpek balığı baksana. Yaramazlık yapıyorsun bak, bir de bunları havaya atıyor bak.
Ah ya bu ısırırsa bu bizi ya.
Bu neymiş, ben bir bakayım bakalım şuna ya.
Ya bu Avatar'ın ben filmini izlemiştim, görmüştüm orada ya, evet.
Bu Avatar'ın köpek balığı, ben de görmüştüm. Mila sen neden arıyorsun Avatar'ı, bak evimize kadar geldi.
Ya
Ya burcu cuburları
Anne
ben
çalarsa?
beni sevmiyorsun diye ben de
bunu kapının önüne koyup geliyorum.
Ya sen oyun oynamak için avatarımı çağırıyorsun anneciğim. Mila anneciğim sen neden arıyorsun ya avatarı, Allah Allah. Baksana biz burada korkuyoruz. Bak Nilya da korkuyor, ben de korkuyorum. Bak gidiyorsun, bak bir de yaramazlık yapıyorsun oralarda buralarda. Mila koşturup durma evin içinde.
Anne.
Gel buraya, avatar sesimizi duyacak. Mila buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Bak.
Kim var orada? Kim var? Avatar mı geldi yoksa? Ay yokmuş kimse Mila ya. Beni de korkutuyorsun ya. Kimse yokmuş ya, beni kandırıyor. Baksana Hakan bizi kandırıyor ya.
Hadi içeri geçelim de saklanalım biz ya. Gelin buraya ya.
Hadi çabuk içeri gidelim de saklanalım anneciğim. Aa dondu galiba. Mila dondun mu? Ne oldu sana? Mila. Aa, avatar mı dondurdu acaba bunu? Hakan baksana dondu galiba.
Gelsenize, ne yapıyorsunuz? Aa dondu mu?
Çabuk yürü anneciğim.
Ne oldu?
Dondu, kucakla çabuk Mila'yı, çabuk götür içeri.
Dondu mu? Hadi.
Hakan Allah Allah. Nilya sen de gel anneciğim içeri, çabuk ol. Aa bak dondu, bak saçını elledi böyle kaldı.
Ya bir dakika, en son
Aa bak bırakmıyor bak. Saçını tuttu bırakmıyor.
benim telefonu kapattığım zaman demişti ki ben evinizin önündeyim hemen de gelmesin. Şuradan gizlice bakalım mı?
Eyvah eyvah.
Şuraya bak bakayım.
Bakalım mı?
Aa geliyor.
Ha...
Geliyor, buradan geliyor.
Aa! Aa Hakan geliyor geliyor, buraya doğru geliyor. Mila aa bak gene dondu ya, bu kıza bak ya. Dur uyan uyan şimdi, uyanmanın sırası bayılmanın sırası değil.
Ya Mila.
Mila kendine gel anneciğim ya. Bu avatarı nasıl götüreceğiz?
Gıdıklayınca çalışıyor.
Mila bu avatarı nasıl göndereceğiz anneciğim ya?
Mila bu avatarı ara git de ya. Gelmesin bizim eve.
Ara sen bunu.
Tamam dedim.
Ya hala da gelsin diyor ya.
Ay bak gel gel diyor, hala da gel diyor ya.
Git de git de ya.
Ay yaramazlık yapıyorsun ama Mila böyle olmaz ki anneciğim ya. Bak bak eli var. Kapıda eli var Hakan, ne yapacağız şimdi?
Aa, kapıda eli var. Gölgesi çıktı. Ne yapacağız ya?
Bak elini şey yapıyor biz. Ya ne yapacağız, ben çok korkuyorum ya, saklansak mı acaba?
Ben perdenin arkasına saklanıyorum.
Aa gitti galiba. Mila anneciğim bir daha sakın çağırma avatarı, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Geldim.
Dur bir açalım da bir bakalım mı acaba?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu köpek balığını verelim belki.
Ne oldu? Aa geri verelim de gitsin. Doğru söylüyorsun ya.
Aynen buraya dur. Bir dakika bir dakika.
Hadi gel. Kapı nereye gitti? Burada mı acaba?
Dur Mila gel.
Bir evi arasak mı acaba Hakan?
Bir arayalım. Bir bakalım o zaman, hadi gel.
Hadi gel bir evi arayalım, yürü. Mila ne yapıyorsun anneciğim? Bak gene dondu bu kız ya. Mila burada kim var? Aa Nilya nereye gitmiş? Şuna bak, Nilya'yı kaçıracak şimdi ya. Mila sen de buraya gel anneciğim. Bak hep yaramazlık yapıyorsun. Hep senin yaramazlıkların yüzünden biz bu hallere düşüyoruz ya. Mila bir daha kimseyi arama, tamam mı anneciğim? Avatara falan sakın arama.
Tamam ben balkondan attım köpek balığını ya.
Balkondan mı attık, kapıyı açsaydık ya keşke, balkondan bahçeden gelir bir de.
Evet attım. Kapıya mı? Ya balkondan attım ya. Gider şimdi o zaman ya.
Aa Mila sakın bir daha bahçeden çağırma, tamam mı?
Gel bakalım camdan gitmiş mi, hemen bakalım gel.
Bir gidelim bakalım mı?
Gel koş.
Ay bir de sen de gel çabuk buraya gel. Baksana dondu Mila, beni unutmayın diyor. Hakan çabuk Mila'yı da al, baksana dondu burada.
Tamam.
Bak Mila bekliyor.
Hemen gideyim alayım.
Bak seni bekliyor. Orada dondu mu, ne yaptı ya, beni unutmayın dedi.
Gel, ne işin var senin orada ya?
Koşun çabuk, koşun koşun koşun.
Koş içeri geçelim, içeri Mila.
Çabuk olun ya. Şu avatara bir bakalım gitti mi gitmedi mi?
Camdan bak bakayım, ben çok korkuyorum.
Camdan bakalım.
Ya neyse ben bakarım, bu bakmıyor.
Hadi hadi aç şu camı. Aç şu camı.
Aa git.
Orada mı Hakan? Orada mı?
Burada ne yapacağız?
Orada. Mila odanı topladın mı Mila?
Bulamadım.
Ne yapıyorsun peki sen burada? Sen burada telefona mı bakıyorsun Mila ya?
Tamam gelsene tamam.
Al Mila, nelere bakıyorsun anneciğim? Ben sana odanı topla demedim mi? Astronot mu izliyorsun sen?
Evet, astronotum olsa.
Anneciğim astronotun falan olamaz, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Sen de odanı topla bak. Dağınıklıklar var, onları topla, tamam mı? Bir dahaki geldiğimde telefon elinde olmasın.
Anlattık. Ki benim astronotum olsaydı. Uzaya giderdim. Aa, baba! Aa!
Anneciğim ne oldu?
Astronot geldi, astronot.
Ne astronot mu geldi?
Evet.
Astronot nereden gelsin? Ne astronotu ya?
Astronot nasıl gelir bizim evimize ya? Ne işi var?
Mila saçmalama.
Anne yukarıda hani var ya. Hani ben videonu izledim ya bunu.
E tamam, sen onun videolarını izliyordun ama anneciğim o bizim eve nasıl gelsin ki, o uzayda?
Anne.
Buraya gelemez ki Mila, değil mi Hakan?
He, sen bize şaka yapıyorsun.
Şaka mı yapıyor acaba ya?
Nerede ki? Göstersin madem, inanalım.
E hadi gel gidelim bakalım madem Mila. Nerede gördün sen?
He, nerede göster bakalım sen.
Nerede görmüş acaba ya, Allah Allah. Nereden arasın? E burada hiçbir şey yok Mila. Burada astronot yok ki.
Yok.
Ya bizim evde ne arasın astronot? Bize dalga geçiyor yahu.
Anlamadım ya, bizde dalga geçiyor.
Mila nereye gidiyorsun? Ya telefonda görmüş.
Telefonda mı gördün?
Telefonda görmüş astronotu Hakan ya. Ya anneciğim ben de kandırdın zannettim bizi ya. Bak astronotu burada görmüş demek ki.
Anladım.
Anneciğim peki sen odanı topladın mı?
Topladım bak.
Bakayım. Burada oyuncaklar dağılmış Mila ya. Bir de topladım diyorsun. Bir de o astronot astronot diyorsun. Yürü odanı toplamaya ya. Yürü Hakan ya.
Yürü odana çabuk ya. Ben kardeşim.
Yürü gel ya. Hadi odasını toplasın ya.
Hadi gidelim biz ya.
Mila burada odanı topluyorsun, cezalısın. Kapıyı da kapatıyorum üstüne.
Astronot neredesin? Neredesin?
Mila buradayım. Saklanıyorum senden. Beni bulabilir misin?
Göremiyorum kadarımızsa. Kadarımızsa mı?
Bak bakalım çadırda mıyım acaba?
Buldum.
Aa, burada değilim. Acaba nereye saklanıyorum Mila? Beni bulabilir misin?
Buldum bak.
Nereye bakacaksın bakalım? Saklambaç oynuyorum seninle Mila.
Buldum.
Hayır, orada da değilim. Bak bakalım neredeyim?
Seni gördüm. Sensin.
Hayır, orada da değilim Mila. Beni bulamıyorsun. Ha ha ha. Kaçıyorum işte buradan.
Anne, anne, anne. Anne.
Bağırıyor Mila, bağırıyor.
Ne oldu Mila? Mila ne oldu?
Geldi astronot.
Ne astronotu geldi ya?
Ne? Astronot mu geldi?
Hakan astronot Geldi diyor.
Uzayda.
Ne astronotu geldi ya?
Ya ne bir nereye baktık, sen bize gene şaka mı yapıyorsun ya?
Az önce bakmıştık ya. Az önce bakmıştık, yoktu ya.
Ya neyse gel bir daha bakalım ya.
Hadi bir daha bakalım madem.
Bir daha bakalım.
Hadi yürüyün. Allah Allah. Nereden gelecek ki astronot ya? Saçma sapan yalanlar söylemeye başladı bu çocuk. Hayal mi görüyor? Orada mı?
Astronot var. Nilya buraya gel.
Gerçekten mi? Ay ben bakamam. Ben astronotlardan korkarım bir kere.
Ne yapacağız baksana.
Ay bebeğim bakayım mı?
Mila gel buraya, gel gel çabuk.
Bakayım bakayım. Mila buraya gelin. Ay orada perdenin önünde ya. Bir de bay bay mı yapıyor Mila bize?
Bay bay yapıyor ya.
Mila nereden buldun sen bu astronotu anneciğim? Çabuk buraya gel. Mila çabuk buraya gel anneciğim. Ay ne yapıyor?
Neyse hemen içeri kaçalım ya.
Kaç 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 Hakan kaç çabuk. Çabuk kaçın çabuk kaçın. Orada dans ediyor mu? Ne yapıyor?
Dans ediyor, kapatalım bunu buraya.
Çabuk olun. Çabuk olun çabuk olun. Kapıyı kapatmam lazım. Çabuk buraya gelin. Koş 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 koş. Mila neredesin anneciğim? Mila yok.
Bakalım mı?
Hakan Mila nerede?
Ya bilmiyorum, geliyor en son ya.
Mila yok. Hakan koş.
Aa burada ne oldu buna?
Mila sana bak astronot gibi duruyor sanki. Ah astronot bunu etkisi altına mı aldı yoksa? Mila bak. Elleri kaldı.
Robot gibi bir şey oldu bu.
Mila ne yapıyorsun anneciğim? Korkutma beni.
Ya.
Mila sana ne oldu anne?
Hayır gitmiş buradan bu.
Bak. Aa düştü. Aa, ne yapıyor? Şuna bak. Hakan ne yapıyor Mila? Ne yaptı? Astronot taklidi yapıyor.
Ya astronot gitmiş ama buradan.
Astronot taklidi. Bakayım.
Bak.
Bakalım. Odada saklambaç mı oynuyor bizimle acaba?
Yok. Salona bakalım mı bir?
Bizimle saklambaç oynuyor olmasın, evin içinde gezip duruyor bu astronot ya.
Ya çok korkmaya başladım ben, ne yapacağız?
Baksana Mila, Mila gene yap anneciğim onu. Gene yap. Gene yap bakayım. Bak nasıl yapıyor bak. Bakın şuna. Bakın şuna. Aa, bayıldı bu sefer de. Bu sefer de bayıldı Hakan. Ne yapacağız şimdi? Çabuk.
Mila kork.
Saklambaç mı oynuyor? Ne yapıyor bu astronot? Isırır mı acaba? Ne yapıyor bu astronot ya? Korkuttu beni ya.
Bebek geldi, bebek.
Bebiş gelir şimdi.
Bebiş gelir, ne yapacağız biz şimdi ya?
Ne yapacağız Mila? Sen mi aradın astronotu Mila gene?
Ben perdenin arkasına saklanayım en iyisi ya.
Mila sen mi aradın anneciğim? Söyle çabuk. Ya Hakan Mila'ya bir şey oldu. Çabuk gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne yapıyorsun, hemen saklanıyorsun ya?
Ne oldu buna gene ya? Ben saklanmaya gitmiştim ya.
Baksana.
Ne oldu Mila?
Bir şeyler oldu.
Mila!
Mila kendinde değil galiba.
Aa cidden kendini.
Aa.
Aa.
Aa!
Ben paten giymek istiyorum.
Bak şimdi de paten giymek istiyorum diyor.
Yap şimdi.
Ne yapıyor bu kız ya?
Aa!
Peki astronot bizimle saklambaç mı oynuyor? <gasps> Perdede mi?
Perdede.
Perdede bir şey var Mila, baksana gölgesi gözüküyor.
Nilya buraya gel.
Mila, Mila Hakan.
Nilya.
Mila, Mila bayıldı Hakan, ne yapacağız?
Kaçalım mı? Ne yapalım ya?
Gölge var perdede, Mila burada bayıldı.
Gel gel, astronot geldi. Astronot geldi işte.
Ne?
Astronot geldi. Ne yapacağız?
Buraya mı geldi? O zaman bir şey söyleyeyim mi?
Kaçalım mı?
O zaman bence evden kaçalım direkt.
Kaçalım o zaman.
Hadi çabuk Mila kucağına al kaçalım. Çok güzel yürüyorsunuz ama arkadan ne geliyor biliyor musun sen? Karton Rabbit geliyor. Hem de bu tarafa doğru geliyor Hakan. Mila sen gördün mü anneciğim nereye gittiğini? Bu tarafa doğru geliyordu en son. Sonra baktığımda kaybolmuştu birden. Arabaların arkasına falan mı saklandı hiç bilmiyorum ya. Durun bir dakika, ben şuradan gizlice bir daha bakayım. Siz de hemen şuraya şu tarafa doğru saklanın, tamam mı? Yolun ortasında durmayın.
Hakan hala da bu tarafa doğru gelmeye devam ediyor. Çabuk olun. Çabuk olun, biraz hızlı yürüyün ya. Tabii ki de çıkarabilirsin anneciğim, hava bugün çok güzelmiş. Karton Rabbit de gezmeye çıktı herhalde. Sonra da bizim peşimize takıldı bizi görünce. Baksana baban hızlı hızlı gene önden önden gidiyor ya. Evet ya, hala da peşimizden geliyor Hakan. Mila ver anneciğim onu sen. Tamam mı, daha hızlı hızlı yürürsün böyle olunca. Mila dur ya, beni de bekleyin, ben arkada kalıyorum. Siz çok hızlı yürüyorsunuz, sonra beni bırakıyorsunuz ya. Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Geliyor, çok hızlı koşmaya başladı. Çabuk şuraya bir yere saklanalım da bunu atlatmaya çalışalım. Mila, Hakan bakın bakın. Burada bir tane park varmış. O tarafa doğru gitmeyelim ama, tamam mı? Gelin bu taraftan gidelim. Çünkü bizi orada zanneder. Ondan sonra o oraya girince biz de buradan kaçarız. Mila anneciğim çabuk bu tarafa doğru gel. Girme dedim, bak yine giriyor. Hiç sözümü dinlemiyor bu kız ya. Hakan buradan geçemeyiz ki. Nereye gidiyorsunuz? Ya nereye gidiyorsunuz? Bir şeylerin de üstüne bastım. Gel anneciğim gel, çabuk yanıma gel Mila. Eğer oraya giderse Karton Rabbit bizi daha çabuk bulur. O kesin ilk buraya gelecektir. Zaten seni buraya geldiğini zanneder. Hadi gelin şu taraftan yürümeye başlayalım. Mila da gelir herhalde peşimizden ya. Hakan çabuk bu taraftan ilerleyeceğiz çabuk. Aynen baksana burada bir sürü yol var. Nereye gittiğimizi bilemez. Evet anneciğim baksana şimdi Karton Rabbit'e izimizi kaybettirmeye çalışacağız, tamam mı? Hızlı hızlı yürüyeceğiz. Mila o taraflara gitme anneciğim. Nereye gidiyorsun? Karanlık karanlık yerlere gidiyorsun. Gel çabuk bu tarafa ya, her yerde koşuyor bu kız ya. Şimdi arabalar falan çıkacak etrafımızdan. Hakan sen ne tarafa? Bu taraftan mı gideceğiz şimdi? Buradan da ara sokağa falan girelim, tamam mı? İyice izimizi kaybettirelim. Mila nereye gitti ya? Mila gelsene anneciğim buraya. Çabuk anneciğim çabuk, oraya araba falan park eder. Mila kenardan yürü, tamam mı? Arabaların yanından yürü anneciğim. Bak şimdi ay evet sen de bin, sen de bin, baban sizi hızlı hızlı götürsün arabayla birlikte. Ay nasıl da koşuyorlar ya, inanmıyorum size. Hakan böyle daha hızlı mı oldu acaba ya? Böyle götürelim bari Mila'yı. Gerçekten çok komik oldunuz. Bakayım bakayım bir dakika bir dakika. Ben şimdi bakayım bakalım Karton Cat arkamızdan geliyor mu gelmiyor mu diye. Hakan gerçekten bu tarafa doğru geliyor. Çok daha hızlı olun. Çabuk hızlı olun Mila, çabuk arabaya mı bineceksin? Koşacak mısın anneciğim? Çabuk baksana ne kadar hızlı koşuyor. Mila kaçıyor ama biz kaçamıyoruz Hakan ya. Biz hep arkada kalıyoruz. Sonra bak Karton Cat gelecek, bizi yakalayacak şimdi. Çabuk şuradan ara sokağa doğru, şu tarafa doğru ilerleyelim, tamam mı? Çok hızlı olun, bakın arkamızdan geliyor. Mila, Hakan gene beni arkada bıraktınız ya. Çabuk ya, Karton Cat çok, Karton Rabbit çok hızlı koşuyor. Mila! Gizli oda mı? Ay burası çok karanlık Mila. Beni gerçekten çok korkuttu burası. Çabuk Karton Rabbit de peşimizden geliyor. Oralara falan giremeyiz anneciğim. Biraz daha hızlı yürümemiz lazım ve ondan kaçmamız lazım ya. Çabuk, çok hızlı olmamız lazım. Ya ben arkada kalıyorum ama hızlı olmamız lazım diyorum. Sonra ben arkada kalıyorum. Nereye bakıyorsun? Mila burada arı falan var. Burası Karton Rabbit'in evi olabilir mi acaba Mila? Ne dersin anneciğim? Mila ne yapıyorsun? <laughs> Düştü. Koş anneciğim koş arıdan.
Git bak buradan
<laughs> Koş koş anneciğim koş. Şimdi Hakan ne yapacağız biliyor musunuz? Ay Mila yoruldun mu? Mila hemen de yoruldun anneciğim ya. Hemencecik yorulur mu? Bak şimdi şuradan ay kenara geçin kenara geçin, araba geliyor. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? İlerideki sokaktan böyle sağ tarafa doğru hemen oradan kaçacağız, tamam mı? Eğer öyle gidersek bizi oradan bulamaz. Orada gizli bir yer var, sizi oraya götüreceğim, tamam mı? Hem de çok gizli bir yer var. Oraya girdiğimiz zaman bizi orada bulamaz, saklanırız biz de orada, tamam mı? Bak şimdi az ileride hemen bu sokağa döndüğümüz zaman o gizli yere doğru gideceğiz. Tamam mı? Siz beni takip edin. Beni takip edin diyorum ama ben geride kalıyorum ya. Sonra siz çok hızlı yürüyorsunuz. Mila ne yapıyorsun anneciğim, babanı ittiriyorsun. Niye öyle yapıyorsun anneciğim ya? Karton Rabbit'ten kaçmaya çalışırken babanı niye ittiriyorsun şimdi? Hadi Mila hadi, seni gizemli yere götüreceğim. Biraz çabuk ol. Nerelerden geçiyorsun Mila ya? Böyle hızlı hızlı yürümemiz lazım. Ya gene mi yoruldun Mila? 2 dakikada bir yoruluyorsun ya. Her kapının önünde oturuyorsun anneciğim. Hadi hızlı ol. Hemen gitmemiz lazım. Karton Rabbit peşimizde diyorum. Hiç anlamıyorsun Mila. Çabuk yürüyün.
Çok yoruldum.
Mila gene mi yoruldun? Anneciğim sen makyaj mı yaptın yoksa Mila?
Evet.
Gerçekten mi? Allık falan mı sürdün? Sen gizli gizli mi sürdün? Ben izin vermemiştim sana Mila.
Ama ben süslenmek için yaptım kendimi.
Neden süsleniyorsun Milacığım sen şimdi, Karton Rabbit geliyor diye mi?
Hangiye?
Ya inanmıyorum sana. Hadi gel gizemli yere, çok az kaldı anneciğim. Biraz daha, ay Rabbit taklidi yapıyor gerçekten ya. İnanmıyorum sana ya. Rabbit mi oldun şimdi Mila? Hadi gel bak şimdi şuradan dönünce. Baban nereye gitti Mila? Mila baban yok. Anneciğim baban nerede? Baban hiçbir yerde yok Mila. Baban nereye gitti şimdi, kayboldu 2 dakikada. Allah Allah, Hakan. Hakan neredesin Hakan? Gerçekten hiçbir yerde yok. Mila orada da yok. Nereye gitti bu baban? Mila anneciğim babanı kaybettik. Karton Rabbit alıp götürmüş olmasın yoksa? Mila yavaş ol. Mila gerçekten buldun mu anneciğim sen babanları? Ay Hakan siz buraya mı saklandınız ya? Ya inanmıyorum, buraya saklanılır mı ya? Az ileride gizemli yerimiz vardı. Az ileride gizemli yerimiz vardı. Hiç oraya gitmiyorsunuz. Geliyorsunuz buraya saklanıyorsunuz ya. Gel bakalım Mila, ama arabalar da geliyor. Anneciğim buralarda ne kadar da gizemli evler varmış böyle ya gerçekten. Her yer